Hamileliğimle alakalı çok güzel tepkiler aldım, mesajlar aldım sizlerden. O kadar incelikten yoksun insanlar var ki arayıp da hani hayırlı olsun diyemeyen insanlar var. Komik mi? Çok komik. Allah ne diyeyim, kalp güzelliği versin. Eskiden bir müzik kanallarında faks okurlardı ya böyle sayfalarca. Gerçekten vardır öyle bir şey, hamilelerin duası tutar diye. Çaktırmıyorum yalnız, farkında mısınız bu cinsiyet mevzusunu? Teyze oluyoruz, çok sevindim. Allah sağlıcakla kucağınıza almayı nasip etsin. İsteyen herkese nasip olsun diyelim. Sağlıkla gel şanslı bebişimiz. <laughs> Ay yerim ya. Mükemmel bir anne olacaksın. Ay teşekkür ederim ya. Sana hamilelik çok yakışmış. İçindeki bu merhamet, kalp güzelliğiyle çok ama çok güzel anne olursun. Teyze oluyorum demiş. Kız çocuk olacak bir anne tipi yok. <laughs> Niye? Niye? Herkes erkek demiş. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Esin ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle kahvaltı etmek istedim. İçinde ne var biliyor musunuz? Yumurtamın dereotu, kapya biber, salatalık, maydanoz. Bu arada maydanozla alakalı çok fazla spekülasyon var biliyorsunuz hamileyken. Çok fazla yerseniz tehlikeli tabii ki. Çok az doğradım. Ee, ve zeytin ve tabii ki sütümüz var. Ee, ve elbette ki tam buğday ekmeğimiz de mevcut arkadaşlar. Aslında bir tane yiyorum ama şimdi görüntü olsun diye iki tane koydum üst üste. <laughs> Kahvaltımı sizinle birlikte etmek istiyorum. Göstereyim şöyle kahvaltımı. Süper oldu. Çokça yeşillik almam gerekiyor. Akşam da salata yapıyorum. Ee, böyle sabah kahvaltılarında da böyle bolca bolca yeşillik tüketmeye çalışıyorum. Bu arada hamileliğimle alakalı çok güzel gerçekten e, tepkiler aldım ve çok güzel e, mesajlar aldım sizlerden. E, hepsine teker teker yorum yazmak istedim, cevap vermek istedim ama o kadar güzellerdi ki isminizle birlikte şimdi yemek yerken, e, kahvaltımı ederken e, yorumlarınızı okumak istiyorum müsaadenizle. E, böylece de hani sizin e, güzel yorumlarınıza kalıcı olmuş olsun. Böyle hızlı hızlı okuyacağım. Umarım sıkıcı olmaz sizin için yani. Benim için asla değil. Bu Senaz. Ay çok sevindim Esin abla yazmıştım bir videoda hamile, hamilelik güzelliği gelmiş sana diye. Rümeysa Çinkitaş. Ya inanamıyorum resmen iki üç gün önce Instagram'ına bakarken dedim ki Esin'e anne olmak ne güzel yakışırdı. Şimdi bu haberi alınca çok şaşırdım, çok sevindim. Sağlıklı gelsin inşallah. Nevin Pakşen, hayırlı olsun, sağlıklı dünyaya gelsin inşallah, analı babalı büyüsün. Dila Demir, çok sevindim. Ee, sana annelik çok yakışacak Esin, inşallah sağlıklı bir şekilde kucağına almayı nasip eder Allah. Terapi Mutfakta, tebrik ederim. Son iki üç videodur içime doğuyordu. Aslında Allah nazarlardan korusun inşallah dilediğin gibi, gibi bir doğum gerçekleştirmen dileğiyle vlog kanalına uçuyorum. Ee, evet inşallah dilediğim gibi bir doğum gerçekleşir. Selin Keskin, Esin'cim senin adına o kadar çok sevindim ki Rabbim sağlıcakla kucağına almayı nasip etsin. Ay birazcık yiyeyim de sonra devam edeceğim. Ya, o kadar güzel yorumlar aldım ki gerçekten çok duygulandım. Bu kadar e, olacağını tahmin etseydim belki daha öncesinden bile e, paylaşırdım. Çünkü ister istemez hani tahmin edememiştim yani bu kadar e, güzel yorumlar alacağımı. Hakikaten beni çok mutlu ettiniz. Çok teşekkür ederim.
Hmm, çok güzel olmuş. Sadece tuzsuz olmuş. Peynire güvenmiştim ama tuz da çok yememem gerekiyor zaten. Yine de şöyle bir gezdireyim bir dakika. Bu arada Instagram'da yavaş yavaş bir şeyler paylaşmaya başladım arkadaşlar. Şimdiye kadar çektiğimiz fotoğrafları falan da paylaşacağım. Göbeğimin böyle yavaş yavaş şiştiğini orada göreceksiniz. Çok enteresan, güzel. Bahar bahar Rabbim, Rabbim sağlıklı kucağınıza almayı nasip etsin. Çok sevindim. Ben de bu şeylere benzedim. Eskiden böyle müzik kanallarında faks okurlardı ya, böyle sayfalarca sayfalarca. <laughs> Ona benzedi bu iş. Lotus gece birde izliyorum ve gece gece, gece o kadar mutlu oldum ki Esin çok tatlı bir anne olacağına eminim, seviliyorsunuz. Ee, Sıla Göncel, analı babalı büyütsün, ee, Esin abla hayırlı olsun. Pınar H N M L. Sevgili Esin, seni Alanya'da çektiğin ilk yıllardan beri takip ediyorum. Artık eskisi kadar mutfak videoları ilgimi çekmese de ara ara açıp seni izliyorum. Geçenki soru cevap videonda hayallerin nedir tarzı bir soru soruldu. Tam hatırlayamıyorum ama o anlamda bir soru cevap verirken bir an durdun, bir düşündün, bir şey diyecekmiş de sonradan vazgeçmiş ya diyecek, diyememişsin gibi gelmişti. Benim de aklıma ilk, ilk gelen bebek oldu. Acaba dedim onu mu düşündün de diyemedi. Öyle üzüldüm ki üzül, üzgünlüğümün sebebi ailemizde uzun süre bebek hasreti olmasından dolayı. Acaba Esin de mi bu hasreti çekiyor diye gözlerim doldu ve hem yengem yani abimin eşi için hem senin için dua ettim. Şimdi bu haberi görünce o kadar ama o kadar sevindim ki meğer zaten benim bir minik varmış karnımda ve yine dua ediyorum. Rabbim isteyen dileyen herkese en hayırlı şekilde nasip etsin inşallah, bebeğine sağ salim kucağına alıp bebeğinin kucağında olduğu videoları izlemek de nasip olur. Hamileliğin duası kabul olur derler. Yengem oraya içinde <laughs> dua edersen çok mutlu olurum. Bu arada aslında anne güzelleşirse oğlan derler ama nedense benim içimden kız geçti. Sağlıcakla gelsin inşallah. Çok sevgiler. İnşallah yengen de e, bu güzel duyguyu tadar. E, gerçekten vardır öyle bir şey, hamilelerin duası tutar diye. E, ben de güzel güzel dualar vermeye çalışıyorum etrafıma. İnşallah yengen, e, yengenin haberini de kısa sürede alırsınız. Müzik rotası, ay hayırlı olsun abla, ablam, maşallah maşallah, hep yüzünüz gülsün, sağ ol. Sen bizle paylaştın, bizi de e, enişten dua etmek düşer. Teşekkür ederim. İhtişam, çok sevindim Esin abla, sağlıklı gelsin minik. Leyla Kaplan, analı babalı büyüsün, hayırlı olsun Esin abla, çok mutlu oldum. Yağmur Tetik, hayırlı olsun, sağlıklı kucağınıza almayı nasip etsin Allah'ım. Kız çocuklarını daha çok severim ama ben erkek olur diye hissediyorum. Nermin Saklayıcı, hayırlı olsun, sağlıcakla e, sağlıklı kucağınıza alın inşallah. Normal doğumda diretin. Aksi bir durum olmadıkça, e, çünkü normali bu. Her iki durumda da komplikasyon söz konusu. Ben doktorla ilk görüşmemde normal doğum istediğimi söyledim. Doktorum bir iki bir kere bile sezaryen ağzına almadı. İnanın doğumun ilk dakikasında kuş gibi hafifliyorsunuz, çektiğiniz sancılar bir anda unutuluyor. Gerçekten de öyle. Sinem Yaksa Esin'cim, çok mutlu oldum. Gerçekten sağlıklı, doğa, sağlıklı doğar İnşallah canım benim, sevgiler.
Hayırlı olsun, sağlıklı gelsin. Ben de ebeyim. Selen Sarıgül. Kesinlikle normal doğum çok daha iyi, zaten sen de söylemişsin. Normal doğumda bebek doğunca ağrınsızın bitiyor. Bebeğinle istediğin gibi ilgileniyorsun. Sezaryanda ise ağrısız doğumdan sonra başlıyor. Doktorunuzun size neden sezaryana yönlendiriyorsunuz kısmını anlatması iyi bir şey. Tabii doktor ağzından duymak en iyisi. Umarım çok elzem bir durum olmadıkça normal doğum yapabilirsin demiş. İnşallah. Gerçekten şu normal doğum mevzusu, yani şu andan itibaren benim kendimle alakalı tek duam diyebilirim. Bir yandan da yiyeyim. Tamam, şimdi oldu. Şimdi çok lezzetlendi işte. Hande Koç, hamile olduğunu anlamıştım fakat değilsen eğer bunu söylersen belki üzülürsün diye söylemek istemedim. Allah sağlıcakla kucağınıza almayı nasip etsin. Bunu söyleyen çok fazla insan var. Nasıl bir enerji yaydım da anladınız acaba? Aydan Hasanova. Ya abla çok mutlu oldum senin adına, her şey çok güzel olur. İnşallah seni seviyoruz. Selin Ay hayırlı uğurlu olsun. Allah sağlıklı kucağına almayı nasip etsin. Bence erkek olacak. Esra Gül Demirel. Ya o kadar sevindim ki Allah sağlıklı bir şekilde kucağınıza almayı nasip etsin. Nazar değmesin inşallah. Ceren B. Ya hiç ya hep içimden geçiyorum. Çok mutlu oldum. Çok yakıştı sana hamilelik. Bir izleyici. Ya Allah sağlıklı kucağına almayı nasip etsin. Çok şaşırdım ama çok mutlu oldum. Aleyna, Esin sağlıklı gelsin bebişiniz. Bence sen erkek annesi olacaksın. Emine Selcan, başlık hiç çaktırmıyorum yalnız. Farkında mısınız bu cinsiyet mevzusunu? Başlıkta size bir sürprizim var dediğin anda hamile olduğunu anladım, hissettim abla, hayırlı olsun. Emine Selcan yazmış. Nilüfer K'ye hayırlı uğurlu olsun canım. Rabbim sağlıklı kucağınıza almayı nasip etsin. Benim içimden erkek geçti. dört yaşında bir oğluşum var. Ondan etkilenmiş olabilirim. Çulni, ya geçenki videoda hissetmiştim saçlarını da koyulaştırınca bu hiç, hiç düşünmedim değil yani. Tebrik ederim. Sağlıklı kucağınıza almayı alın inşallah. İnşallah inşallah. Sağlıklı olsun da aslında. Gerisi gerçekten hiç önemli değil. Hmm. Şimdi bu videoyu bugün yayınlayacağım. Ama saat beşte yayınlayacağım, tamam mı? Saat dörtte de vlog kanalımda önce Fatih'e yani babasına, sonra abime yani dayısına, sonra annemle babama yani e, anneannesi dedesine nasıl sürpriz yaptığımı paylaşacağım saat dörtte. Hiç kaçırmanızı tavsiye etmem. Çünkü her biri bir şok dalgası. <laughs> Özellikle Fatih'in çok şaşırmasını istedim. Bir de birlikte yaşıyoruz, her şeyimizi biliyoruz falan ya. Şaşırması için ne gerekiyordu? Benim regl olduğumu zannetmesi gerekiyordu. Ben de birkaç gün önceden regl olduğumu söyledim. Ben on birinde öğrendim. Fatih'e on yedisinde söyledim, altı gün sonra. on yedisi de bizim özel günümüz olduğu için ona bir hediye almış olmamı asla e, yadırgamayacaktı. Gerçi birbirimize söz vermiştik hediye yok falan diye ama ben dedim içimden geldi öyle şey yaptım falan yapıyorum böyle. Yarın odasını boyayacağız. Yani boyayı değiştirmeyeceğim de. Bir duvarı böyle bir desen mesen bir şeyler yapacağım. İnşallah yapabilirim. İnşallah yüzüme gözüme bulaştırmam. Boya işini çok severim. Maskeyle falan yapacağım tabii. Bir de pencereyi açarak ama tamamını boyamadığım için zaten çok fazla boya kokusu almayacağım. E, desen falan yapacağım. Deniz Baytöre. Teyze oluyoruz, çok sevindim. Allah sağlıcakla kucağınıza almayı nasip etsin. İsteyen herkese nasip olsun diyelim. Şiirle yaşayan, ya Allah sağlıkla kucağınıza almayı nasip etsin. Aşırı sevindim. Duru, sağlıkla gel şanslı bebişimiz. <laughs> Ay yerim ya. Okyanus. Sabırsızlıkla bekliyoruz o güzel videoları. Büşra Yıldırım. Şeyden bahsediyor galiba. Vlog kanalımdaki videolardan. Gelecek demiştim ya. Ya abla bu güzelliğin sebebini anlayabilmiştim. Çok sevindim. Eliyev Digem. Tebrik ederim ablacığım. Sağlıklı kucağınıza alın inşallah yeğenimiz oluyor. Esma Nur, abinin storiesini gören benim. Şşş. Kusura bakma canım ya, sürpriz deseydin söylemezdim ama yine de çok sevindim. Allah analı babalı büyütsün, cinsiyetini biliyorum ama söylemeyeceğim. Seviliyorsun, teşekkür ederim. Simep. Esin inanamıyorum. Ben de beş aylık hamileyim. Bu videodan bir önceki videoda da senin hamile olduğunu hissetmiştim ve şu an bu videoyu görüyorum. Çok sevindim. Hayırlı uğurlu olsun. Hissetmiş olabilirsin evet, sen de hamileysen. Ceren Taşpınar. Ya mükemmel bir anne olacaksın. Ay teşekkür ederim ya. Beyza Öz, içime doğuyordu. Aşırı mutlu oldum. Çok yakışır annelik. Gökçe Su. Bence kız içimden öyle geçiyor. İnşallah sağlıklı kucağınıza alırsın ablam. Gökbörü Gök. O kadar çok sevindim ki hayırlı olsun Esin. Hilal Günbay. En baştan beri videoları izleyip şimdi bebişin olduğunu öğrenmek demiş. Gerçekten değil mi ya? Böyle hayatım sizin karşınıza geçiyor.
Sultan Yalçınkaya, çok güzel bir sürpriz. Esin harikasınız Fatih Bey. Evet, e, seni tebrik ediyorum. Sağlıkla gelsin dünyaya. Erkek hissediyorum ben de. dört yaşında bir oğlan anasıyım. Okyanus sağlıklı kucağınıza alırsın inşallah. Deniz Deniz ay şey demiş. E, özetle şöyle söyleyeyim size. Başlığa niye hamileyim diye kocaman yazmıyorsun. Senin güzel hatırın için bu videoyu hamileyim diye kocaman yazacağım. Ben size de e, sürpriz olsun istemiştim de o yüzden e, öyle bir şey yapmıştım. E, ama bu videoyu senin güzel hatırın için yazacağım. Esma Nur Gülüm, bu arada sana hamilelik çok yakışmış. İçindeki bu merhamet kalp güzelliğiyle çok ama çok güzel anne olursun. Teyze oluyorum demiş. Fatoş Boztepe, sağlıcakla kucağına arasın inşallah, gözünüz aydın, Allah analı babalı büyütsün inşallah. Bence erkektir çünkü yüzün güzelleşmiş bayağı. Öyle bir efsane var gerçekten ama efsane mi acaba? Gizem Kıra, aa, Allah analı babalı büyütsün, harika bir haber. Ben de çok sevindim, ne kadar güzel bir haber. Sa- sağlıklı saatte kucağına almak nasip etsin. Allah. Berfin İrem ya çok sev ya çok sevindim. Lina, bence erkek olacak, Allah analı babalı büyütmeyi nasip etsin. Çok mutlu oldum sizin adınıza. Erkek bebek anneyi güzelleş güzelleştirir derler. Öyle diyorlar aslında, evet. Ya bakalım şehir efsanesi mi çıkacak ortaya. İlknur ya çok mutlu oldum. Damla Yiğit, bence erkek, hayırlı olsun. Sağlıklı analı babalı büyüsün inşallah. Nazlı tebrik ederim. Melike Bican, Allah sağlıklı kucağınıza versin inşallah. Ee, Emil El Elşat, merhaba Esin Hanım, size bir şey söyleyeyim mi? Ben anlamıştım hamile olduğunuzu artık kaç aydır. İki çocuk annesi olarak tecrübeden biliyorum, emindim hamile olduğunuzdan. Hatta e, kaç defasında yazmak istedim de yazmadım. Bekliyorum bu, bu haberi. Yüzünüze o kadar güzellik gelmiş ki kaç videodur. Allah sağlıklı kucağınıza almayı nasip etsin. Tebrik ederim. Çok sevindim. Zehra Sude hayırlı olsun. Pelin e, sağlıklı kucağınıza alırsın. Umarım, ben erkek olduğunu düşünüyorum demiş. Duru, bence erkek bebiş geliyor. Her ne olursa olsun sağlıkla gelsin, amin. Meryem, erkek gibi geliyor bana ama sağlıklı olsun, hayırlı olsun. Herkes erkek demiş. Sky, e, kucağınıza sağlıklı bir şekilde alırsın umarım. Bu arada bence erkek olacak, öyle hissettim. Hande Koç, gönlüm kız diyor ama sanki erkek annesi olacaksın gibi. Emine Abbu, Abbasova, çok güzel görünüyorsun. Gerçekten çok iyi, çok sevin, e, çok beğeniyorum senin videolarını. Ayça, abla boyat ama bence kestirme. Belki bana deli e, <laughs> dersin ama hamileyken saç kestirmek için iyi de e, kestirmek e, için iyi değil derler. Çevremde birkaç işte gördüm. Gene senin kararın ama. İlginç. Melike. Bence mukbang sorularında sormuştum ama cevap gelmedi, tahmin ettim. Bebek düşünüyor musunuz diye. Biraz diyelim, devam edelim. O kadar çok yazmışsınız ki hakikaten bitmiyor. Burası birazcık sıcak oldu ya. Artık hakikaten odalar sıcak olmaya başladı bizim evde. Şöyle büyük bir parça alalım mı? Hmm. Çok şahane oluyor sebzeli. Mutlaka yapın.
Dün Instagram'dan şey paylaştım. Bizimkilere yaptığım sürprizin kutusunu paylaştım. İçine neler koyduğumla alakalı. Onu gören bir önceki videomu görmemiş muhtemelen. Eski bir arkadaşım, çalışma arkadaşım. Aradığım, çok da sevdiğim biridir. Antalya'da. Şu hani bir dönem konsantre yaptığımız dönem var ya, işte otellerle çalıştığımız o dönemde. Ondan sonra tebrik ettim etti falan bilmem ne. Çok çok hoşuma gitti gerçekten. Yani olması gereken tavır bu dedim. Ve sizin yaptıklarınız, tabii de sizin söyledikleriniz. O kadar incelikten yoksun insanlar var ki. Ve güya bunlar sizin yakınlarınız, işte her zaman bahsettiğim mevzu. Daha beni böyle e, arayıp da hani hayırlı olsun diyemeyen insanlar var. Komik mi? Çok komik. Hani herkes yoğun, herkes e, hayat telaşında bir sürü şeyle ilgileniyor falan. Ama bunların hiçbiri bahane değil açıkçası. Ee, Allah ne diyeyim, kalp güzelliği versin. İnsanlara o lazım çünkü. Clarissa Stay. Bence erkek, arka planda oda yenilenmiş. Duvara bebek mavisi bir renk detayı eklenmiş. Bu yüzden böyle düşünmek istedim. Yanılıyor olabilirim elbette. Şöyle e, videolarımı bilenler bilir. E, sağ taraf komple ve sol tarafta da küçük bir bölme hep bebek mavisiydi zaten. Şimdi ben kız olsa da zaten bu, erkek olsa da bu. Çünkü bebek mavisi hani bebek rengi sonuçta itibariyle ve beş senedir böyle. Yani o seni yanıltıyor olabilir. Elçin Gülhan hayırlı olsun. Bence kesin erkek. Nedense sende hiç kız, <laughs> kız çocuk olacak bir anne tipi yok. <laughs> Niye? Niye? Çiğdem Aktaş hayırlı olsun abla. Emil erkek annesi olacaksınız. Aydan Hasanova bence kız olacak ama emin değilim. Gökçe Güleryüz ben cinsiyeti bilmiyorum ama biliyorum ama sır. Oo. Cem Kara ve bence, bence erkek demiş. Esila bence kız demiş. Ee, Japonca yazıyor. İsmi o yüzden okuyamıyorum. Kız mı erkek mi öğrendiniz mi? Esin Jami. Videoyu izlemedim ama yüzüne bir güzellik gelmiş. Estetik falan mı? Videoyu izle.